Herkese merhaba. Ben Cem King ve Minecraft Pe Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, evet, direkt başlıyoruz. Ee, uzun süren yol serisi sona erdi. Ee, dünyayı direkt <laughs> sildim yanlışlıkla. Şimdi e, biraz uğraşmamız gerekecek. Ee, bir tane bölüm çekmiştim. Böyle biraz geliştirmiştim. Ee, güzel olmuştu ancak e, herhalde YouTube videoyu yüklememi istemedi bildiğiniz yani. YouTube böyle dedi ki sen videoyu bu, bu videoyu yükleyemezsin arkadaş dedi. Yükletmedi. Yani e, ben yarım saat o videoyu yüklemekle uğraşmıştım oysa ki. E, inanın ki üç yüz otuz dokuz megabayt civarı bir şeydi ya da o kadardı herhalde, evet. üç yüz otuz dokuz megabayttı. E, herhalde ya YouTube kaldırmadı ya da telefon yüklemek istemedi ya da YouTube istemedi. Bilmiyorum. Ee, e, gidip şimdi on dakikalık videolar çekmeye başlayacağım. Ee, bu seri fazla uzun sürecek mi bilmiyorum. Ee, biraz uzun olacak herhalde. Böyle yirmi yirmi beş bölümde falan bitiririz. Ee, on dakikalık video olduğu için pek uzayabilir serimiz. Ee, bu arada bölüm aralarında boş durmayacağım. Mesela diyelim bu bölümü çektikten sonra kim bilir multiplayer oynayacağım. Şu anda kamerayı tutan kişiyle. Neyse. Ee, ondan sonra e, hedefimiz Nether'a gitmek. Yani burada en son yapabileceğiniz şey Nether'a gitmek. Nether'dan sonra Minecraft'ın zaten bir anlamı kalmıyor fazla. Böyle zengin oluyorsun Nether'da. İstiyorsan on tane daha Nether'a git. Ee, C D söylememe gerek yok herhalde. Ee, C D zaten fazla önemli değil. Ee, niye zıplayarak şey yapıyor, e, odun kesiyorsun diyeceksiniz. Neyse. <gasps> Ya, kutsal ağaç. İçinde inek var. İnek ağacı. Bunun içinden inek büyüyor. Seni o köşecikte öldüreceğim inek. La bir git. Sen manyak mısın? Kafayı mı yedin? Ee, aa, gerçekten inek ağacı. Vallahi billahi inek ağacı yani. Buna başka bir şey diyebilir misiniz?
Evet, bu bölümün başlığı <laughs> inek ağacı. Bu ne garip bir şey. İki tane inek buldum. Aa, elma, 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 elma. Yaşasın elma. Uy, her yerde sapling. Büyüyor ormanlar. <laughs> Çok saçma. Ee, Plains Biome'u arayacağım bu arada. Lay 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 lom, lay lay lom. Abo, yanlış yaptık. Burası ne biçim bir mağara ya? Mağarada su mu olur ya? Doğru düzgün. Geriden geliyoruz. Atlıyoruz. Atlayamıyoruz. Ben genellikle mesela geriden gelip suyun içine zıplayarak atlarım. Zaten zıplayarak atlamak da aynı. Neyse. Şöyle şöyle gidelim. Ee, bir kere benim şöyle bir şansım olmuştu. Önüme gelen ilk yaprağı kırdığımda içinden şey çıkmıştı. Elma. Uy, abo, kurtulamadık. Dur, Peaceful'da mıyız? Doğru düz. Evet, tamam. İsmimiz Steve. <laughs> Değiştirmeyi unuttum. E, bu arada duyduğuma göre bir sekiz bir gelmiş. bir nokta sekiz nokta bir. E, Alex kaldırılmış bir nokta sekiz nokta birde ve de orada niye çimen var? Ben gidince o çimen yok, yok olacak. Hmm. Ya böyle bug'lar oluyor. Bakın bu mesela orada vardı, patladı. Patlıyorlar yani çiçekler. Bam diye böyle. Niye akşam oluyor? Akşam olmasını istemiyorum. Patlayacak mısın? Ben patlatırım canım seni. Ee, hiçbir yerde hiçbir şey yok. Bu ne biçim bir dünya? Her yer neyse, çok kötü. Diğer lafı kullanmayayım. Ay. Ama o çektiğim videolarda birazcık gelişmiştim. Tam dört kere değil de herhalde üç kere mi ne yüklemeye kalktım. Yüklenmedi. Yaşasın. Mantar. Mantar. Aa, sonunda canlı bir şeyler. Ah, birazcık kırmızı ol. Pişmeye benziyorsun. Geber. Ay davuk. Davuk. Ay davuk. Davuk gel davuk. Davuk gel benim ol davuk. Davuk benim ol davuk. Davuk. Yerim ben seni. Gerçek anlamda yemem tabii. Gel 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 gel. Gel. Gir içeri, gir içeri. Ya siz herhalde fazla bir şey göremiyorsunuz. Ee, hemen şuradan yukarıya çıkalım.
Heh, tamam, bu kadar yeter. <gasps> Hayır. Tavuk suya girdi. Boğulmak üzere. Ee, şimdilik zombileri açsam mı ki? Aslında oy, ne yaptım? Ee, zombileri açmasam mı, açsam mı, açsam mı, açmasam mı? Ee, evet, şöyle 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 şöyle. Evet. Şuradan şöyle çıkalım. Ee, bu modern başkaları kullanıyordur umarım. Bilmiyorum fazla. Dirtim de mi yok? Gerçekten mi? Aa, yanlış yer. Yanlış yerden kırdık. Daha şu ana kadar crafting table bile yapmadım biliyorum ama aşağıya inmem lazım. Ee, Sesler biraz fazla geliyor herhalde. Dur, Sesler geliyor ya. Bu ne, bu ne ses? <laughs> Ya bir kere Efektlerin videosu vardı. Şimdi polis geçiyor. Olay şu. Polis geçiyor şeyden. E, Fikretlerin mahalleden. Sonra e, bu da tam olarak şeyde geçiyor yani. E, modlu survival, modlarla survival sezon birde geçiyor. E, <laughs> o yüzden çok güzel diyor. Diyor ki böyle tam polis geçerken diyor ki sirenlerin sesini kıssana polis diye bir bağırıyor polislere. Çok komik. Ee, hmm. Ee, durun bir şey. Uy anam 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 anam. Uuu. Nasıl bir yerden düşüyordum az daha. Eyvah eyvah diyordum. Sirenlerin sesini biraz kıssana polis.
Fake dead'den bir alayım. Fake dead is dead yani gerçekten. Ben böyle yazdım yorumda. Sen şöyle, sen şöyle. Sen şöyle, tamam. Evet, alım yerine benzeyen bir ev. Artık alım yerini kaç kişi biliyorsa. Yok, sana gerek yok, şunu alalım ama. Baksanıza dirti bile alıyoruz, düşünün. Dirtten bile eksiyiz. Oysa ki şu an inanılmaz zengin olabilir. Allah'ım sen bana sabır ver. Ee, şöyle sen. Şöyle sen. Şöyle de sen. Sen şöyle. Sen şöyle. Sen de şöyle. Artık hiçbir yerden geçemeyiz. Mushroom'u da ekelim şöyle. Zannettiğim kadar bu mushroom... Allah. Bir şey devirdi. Kim devirdi ya? Manyak. Ay. Çok mükemmellefet bir evimiz var değil mi? Artık o ne biçim bir cümleyiz. Ya da kelime cümle nereden çıktı? Hayır, hayır, hayır. Ay, neyi ayıran bana sormayın. Şimdi biz ne yapacağız? Merhaba Mushroom, nasılsın, iyi misin? Ee, sesler çok geliyor. Sesler çok geliyor. Hadi güle güle size, size de güle güle, sana, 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 hepinize güle güle, hepinize, hepinize, gula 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 gula. Ee, heh, tamam. Ee, on dakikayı geçmişiz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Te- istediğim tek şey e, rootsuz güzel bir ekran kaydedici, yoksa bu şekilde kötü bir şekilde iz- izlemek zorunda kalacaksınız. Ben de çekmek zorunda kalacağım. Ee, bunu yüklemem biraz zamanımı alacak. İyi günler. Hoşça kalın.